Hardware Plus'tan herkese selamlar. Ben Aydoğan Aykanat. Listelerimiz devam ediyor. Şimdiye kadar 10.000 TL altı, 10.000 20.000, 20.000 30.000 ve 30.000 40.000 listeleri yapmıştık. Artık iş amiral gemisine dönüyor ve daha fiyatlı, evet birazcık daha artık böyle ekmek banmaya başlayacağımız cihazlardan bahsedeceğiz. Ama bu cihazlar arasında artık tamamıyla amiral gemiler listesine geçtiğimizi de söyleyelim. Bazıları geçtiğimiz yılın, bazıları hala güncel olan amiral gemilerinden bahsedeceğiz ve 40.000 50.000 TL arasında bir, yani maksimum 50.000 liraya kadar ne alabilirim sorusunun cevabı bu videoda olacak. Ama başında söylediğim gibi daha düşük bütçeleriniz varsa kanaldaki videoları takip edebilirsiniz. Bunların da üstünde bir cihaz alıyorsanız, ben en iyi cihazı alacağım diyorsanız yarınki 50.000 TL üzeri videomuzu bekleyin diyelim. Tabii ki abone değilseniz abone olabilir. Bir diğer yandan çanı açarak yarın gelecek video geldiğinde de haberdar olabilirsiniz diye söyleyelim ve listemize başlayalım. 41.000 liralık fiyatıyla beraber Samsung Galaxy S24 Plus var. Samsung Galaxy S24 Plus'ın öne çıkan özelliklerinden biri, biliyorsunuz daha öncesinde S serisinde Ultra ayrı bir yerde olur. Düz ve Plus modelleri de birbirine yakın. Biri daha büyük, daha büyük bataryalı olurdu ama bu sefer S24 Plus'ın daha çok Ultra'ya yaklaştığını görüyoruz. Bu güzel bir artı ki baktığımızda 6,7 inçlik dinamik LTPO AMOLED 2X ekranı var. 120 Hz tazeleme hızı sunuyor ve 2K çözünürlük var. Normalde düz ve Plus'ta Full HD görürdük. Burada artık Plus'ın 2K çözünürlüğüne geçtiğini görüyoruz ve bu ekran özellikle Ultra'ya yakın olduğunu da söyleyelim. Gorilla Glass Victus 2 ile beraber korunuyor. İşlemci tarafında biliyorsunuz ki Exynos 2400 var. Sadece 8 Gen 3 Ultra'da uluslararası versiyonda böyle bir tercih yaptılar. Amerika, Kanada, Çin ve Kore'de ise 8 Gen 3 bulunuyor ama Exynos 2400'ü biz S24 ile beraber incelemiş, test etmiştik. Gayet iyi sonuç veriyor. AMD'nin Eclipse 940 grafik birimi var. Yani aslında burada ekran kartını diyebileceğimiz özelliğini, grafik bölümünü AMD tarafından geliştirilmişti. Öyle bir sonuç görmekteyiz. Bizim tabii ki bu fiyatlı versiyonu 12256 olduğunu da söyleyelim ve gördüğünüz gibi S24'te 8 GB RAM varken burada 12 GB RAM'imiz var. Tıpkı Ultra'da olduğu gibi. Kamera noktasında 50 megapiksel ana, 10 megapiksel telefoto, 12 megapiksellik ultra geniş açılı sensörlerimiz var. Bu S24'e yakın bir değer olduğunu da sizlere söyleyelim. Ön tarafta 12 megapikselde sensörümüz bulunuyor. 4900 mAh bataryamız var ve 45 wattlık şarj desteği mevcut. Ve Power Delivery ile beraber yarım saatte %65 olabiliyor ama kutu içeriğinden şarj aleti çıkmadığını unutmayın. Yani aldığınızda ince bir kutu gelecek. Sizin Power Delivery destekli ayrı bir cihaz almanız lazım. Bu noktada Mektodo ürünlerine vesaire de göz atabilirsiniz. Biz de zaten kullanıyoruz. Memnunuz. Bu açıdan baktığımızda gerçekten dolu dolu geniş ekran isteyenler için, sağlam bir cihaz isteyenler için S24 Plus'ta 41.000 liralık fiyatıyla beraber dikkat çekiyor.
42.000 liraya geldiğimizde ben Ultra model istiyorum diyenler için de S22 Ultra var. İki nesil geriye ama Ultra modele çıkmış oluyorsunuz. S22 Ultra'ya baktığımızda ise karşımızda 6,8 inçlik Dynamic AMOLED 2x 120 Hz HDR10 Plus destekli bir ekran var. QHD Plus çözünürlüğünde, yani 2K bir çözünürlüğümüz burada da var. İşlemci noktasına geldiğimizde burada güzel bir haberimiz var. 8 Gen 1 bulunuyor. Çünkü biliyorsunuz Türkiye'de 8 Gen 1'li model gelmişti. Exynos 2200 yerine. Exynos 2200'ü de zaten FE modellerinden hatırlıyorsunuzdur. Burada birazcık tabii ki işlemci size farklı gelse de, hani 8 Gen 1 birazcık geçmiş gibi görünse de hala gayet geçerliliği olan bir arkadaşımız. RAM depolama noktasında baktığımızda 8 GB RAM, 128 GB depolama alanı ile beraber geliyor S22 Ultra ve kamera noktasında ise 108 megapiksel ana, 10 megapiksel telefoto, 10 megapiksel periskop telefoto ve 12 megapiksellik ultra geniş açılı sensörle beraber geliyor. Önde de 40 megapiksellik bir sensörümüz bulunuyor. 5000 mAh bataryamız ve 45 Watt şarj desteğimizle beraber gelen bir cihazdan bahsediyoruz. Burada tabii ki S Pen kullanımı isteyenler için de güzel bir avantajı var. Yani ben S Pen kullanmak istiyorum, güçlü bir cihaz olsun ama aşırı aşırı pahalı olmasın dediğinizde alabileceğiniz cihazlardan biri de bu 42.000 liraya. 43.300 liraya geldiğimizde ise iPhone isteyenler için iPhone 14'ümüz bulunuyor. iPhone 14 6,1 inçlik Full HD Plus OLED bir ekranla beraber gelirken A15 Bionic ile beraber geliyor. Hatırlayacağınız üzere A15 Bionic'in de zaten gayet iyi işler yapabildiğini biliyoruz. RAM ve depolama noktasına geldiğimizde ise burada karşımıza 6 GB RAM, 128 GB depolama alanı geliyor. Başlangıç fiyatından bahsediyoruz. Arkada 2 adet 12 megapiksellik kameramız var. Biliyorsunuz sonradan 44 megapiksele geçti ama Sensor Shift OIS teknolojisi burada kullanılıyor. Önde de bir 12 megapiksellik tabii ki sensörümüz bulunuyor. Burada tabii ki o dinamik ada dediğimiz çözünürlük değil, yukarıdan Face ID kısmı çentiğimiz bulunuyor. Ve bir diğer yandan 3279 mAh bataryayı da 20 Watt'la şarj edebiliyoruz. 43.300 liraya bulunan durumda. Yine 43.000 liradan devam ettiğimizde Android kanadında bir de OnePlus 11 var. OnePlus 11'i ben kullandım, uzun süre kullandım, çok keyifle kullandım. İncelemelerini yaptım, bazı eksiklikleri vardı ama onları da sizlere açıkladım. Benim gerçekten keyifle kullandığım cihazlardan biriydi. Şimdi de bizim sevgili Doğuş kullanıyor. İleride onun da deneyimini yapacağız çünkü S9 Plus'tan geçti. Ekrana baktığımızda 6.7 inçlik LTPO destekli Fluid AMOLED dedikleri 120 Hz'lik bir ekran var. Dolby Vision HDR10 Plus desteği de sahip bu cihazda. Bir diğer yandan tabii ki 8 Gen 2 ile beraber geliyor. Oldukça güçlü bir işlemci, geçtiğimiz senenin işlemcisiyle beraber gelmekte. RAM ve depolama noktasında 16 GB RAM, 256 GB depolama alanı bizlerin karşısına çıkıyor ve UFS 4.0'da bir depolama olduğunu sizlere söyleyelim. Kamera noktasında 50 megapiksellik ana, 32 megapiksellik telefoto, 48 megapiksellik ultra geniş açıyla beraber gelirken burada da Hasselblad kameralarımız var. Tabii ki burada sensörden veya lensten ziyade renk düzenlemeleri noktasında Hasselblad'la beraber çalışıyor. OnePlus kanadı güzel de sonuçlar elde ettik. İncelemesinde sonuçlarına bakabilirsiniz. 16 megapiksellik ön kameramız var ve bir diğer yandan 5000 mAh bataryayı da 100 wattlık hızlı şarjla beraber şarj edebiliyorsunuz. 10 dakikada %50, 25 dakikada %100 olabilecek şekilde manyakça bir şarj değerleri bulunduğunu sizlere söyleyelim. Bu cihaz için oldukça keyifli, oldukça güzel bir cihaz kendileri. Bir diğer yandan 47.000 liraya çıktığımızda bu sefer Samsung Galaxy Z Fold 4 var. Yani ben katlanabilir formda ama içe doğru katlanabilir bir cihaz arıyorum diyorsanız 47.000 liraya Z Fold 4'ü alabilirsiniz. Ama bir önceki listemizde Z Flip 5 vardı. Çok daha uygun fiyata alabiliyorsunuz. Bunu da söyleyelim. Ama Z Fold 4'e baktığımızda iç ekranı 7.6 inçlik 120 Hz'lik bir AMOLED. Dış ekranı 6.2 inçlik dinamik AMOLED 2x bir ekran. Zaten içi de dışı da bu şekilde. Bir diğer yandan baktığımızda 8 Plus Gen 1 ile beraber geliyor. Burada işlemci fiyatına göre birazcık eski kalabilir ama katlanabilir cihazlar arasındaki en güzellerinden biri olduğu için burada ekarte ediyor gibime geliyor. RAM ve depolamada ise 12 GB RAM, 256 GB depolama alanımız var. Kamera noktasında 50 megapiksel ana, 10 megapiksel telefoto, 12 megapiksel ultra geniş açılı sensörümüz bulunuyor ve özellikle içerideki kamerada ekran altı bir 4 megapiksellik kameramız olduğunu hatırlayın. Yani tam ekran görebiliyorsunuz katlanabilen cihazı. 4400 mAh bataryayı da 25 Watt'la şarj edebiliyorsunuz. Bunu da sizlere söylemiş olalım. 48.000 liraya geldiğimizde ise S23 Ultra var. Geçtiğimiz senenin en güçlü Samsung cihazlarından biri kendisi. S23 Ultra'ya baktığımızda oldukça keyifli bir cihaz. 6.8 inçlik dinamik AMOLED 2x 120 Hz ekran, HDR10 Plus sertifikasına sahip, 8 Gen 2 işlemcisiyle beraber gelirken RAM ve depolamada 8 GB RAM, 256 GB depolama alanını bizlere sağlıyor. 200 megapiksellik ana, 10 megapiksellik telefoto, 10 megapiksellik periskop, 12 megapiksellik ultra geniş açı sensörlere sahip ve burada özellikle S24 ile beraber gelen o AI özellikleri S23'e de geldi ve S23 Ultra bunu en iyi yapabilen cihazlardan biri tabii ki. Bu açıdan baktığımızda S24 Ultra fiyatına çıkamayan birçok insan için S23 Ultra çok iyi bir koz haline geliyor. Çünkü o işte Circle to Search'tür vesaire bütün o yapay zeka özelliklerini One UI 6.1 ile beraber zaten buraya getirdiler. Bu açıdan önemli. 5000 mAh bataryamızı da 45 Watt'la şarj edebiliyoruz. Ayrıca aldığınız şarj aletiyle beraber.
Bu fiyat durumunda baktığımızda S24 Ultra'nın o yüksek fiyatını da gördüğümüzde S23 Ultra gerçekten alınabilecek en iyi fiyat performans cihazlarından biri haline geliyor. Ama 49.000 liraya geldiğimizde ise Xiaomi 14 yine güncel cihazlardan biri karşımıza çıkıyor. Xiaomi 14'e baktığımızda gerçekten özellikle Leica imzasıyla beraber çok dikkat çeken bir cihazdan bahsediyoruz sizlere ki özelliklerine de hemen bahsetmek gerekirse 6,36 inçlik LTPO OLED 120 Hz bir ekran var. 3000 nit parlaklığa kadar çıkabiliyor. Dolby Vision ve HDR10 Plus desteğine de sahip bu ekran. Bu açıdan oldukça güzel bir ekrana sahip. Çok keyifli hem de küçük boyutlu arayanlar için güzel bir seçenek. 8 Gen 3 ile beraber geliyor. En güçlü işlemcilerinden birine sahip. Türkiye'ye bildiğiniz gibi 8256'lık versiyonuyla girdi. Yani 8 GB RAM, 256 GB depolama alanımız bulunuyor. Kamera noktasında 50 megapiksel ana, 50 megapiksel telefoto, 50 megapiksel ultra geniş açı var ve bunların hepsi de Leica çözümü lensler. Gerçekten bu noktada çok iyi çekimler yapabilen oldukça keyifli bir cihazdan bahsediyoruz. Leica ortaklığı burada oldukça iyi bir yere geldi. 10 bit log çekebiliyorsunuz. 10 bit Dolby Vision videolar çekebiliyorsunuz. Ön tarafta 32 megapiksellik kameramız var. 4K çekebiliyor ve 4610 mAh bataryayı da 90 Watt hızlı şarjla beraber yarım saatte doldurabiliyorsunuz. Kablosuz 50 Watt şarj desteği de sahip Xiaomi 14'te. Gerçekten keyifli, gerçekten güzel bir telefon. Yine incelemesi kanalımızda var. Ama yine iPhone severler için bir eski bir cihaz arayanlardan ve geniş ekran arayanlar için 49.800 TL'ye iPhone 14 Plus'ımız da bulunuyor. iPhone 14 Plus'a baktığımızda 6.7 inçlik Full HD Plus OLED bir ekrana sahip. A15 Bionic işlemcisiyle beraber geliyor. Burada tabii ki bir farklılık olduğunu hatırlıyorsunuz. Yani iPhone tarafında biliyorsunuz Pro ile düz modelinin işlemcilerini ayırmışlardı. Burada da öyle bir durum var. Ama bir diğer yandan baktığımızda RAM depolamada 6'ya 128'lik versiyonundan bahsederken arkada 2 adet 12 megapiksel, önde de 12 megapiksellik sensörümüz var. Burada bataryası oldukça iyi, 4323 mAh batarya var. Apple'ın en uzun giden cihazlarından biri ve tabii ki yine şarj aleti içerisinden çıkmıyor. Yaklaşık 20 Watt'la şarj edebildiğiniz bir cihazdan bahsediyoruz. Bu da 49.800'e, yani neredeyse 50.000 liraya alınıyor. Geçtiğimiz Ocak'ta 50.000 liraya iPhone 15 alabiliyordunuz ama şimdi zamlar vesaire gereği maalesef ki alamıyorsunuz. Bunu da söyleyelim. iPhone 14 Plus'ı burada tercih edebilirsiniz dilerseniz. Sizin favoriniz bu listede hangisi? Bununla alakalı düşüncelerinizi yorumlar bölümüne aktarmayı unutmayın. Ben burada S24 Plus böyle bayağı iyi bir tercihmiş gibi. Hem listenin en uygun fiyatlısı hem de dolu dolu özelliklerle geliyor. Ha, 8 Gen 3'lü bir cihaz arıyorsanız da Xiaomi 14'ü tercih edebilirsiniz. Onu da söylemiş olalım. Sizin dediğim gibi buradaki favoriniz hangisi? Bir diğer yandan bu listelerin güzel yanlarından biri, Bu listedeki telefonları kullananlar varsa yorumlar bölümüne ben işte 2 senedir S22 Ultra kullanıyorum. Şu özellikleri çok iyi, bu beni illallah etti. Ben OnePlus 11 aldım, memnun kalmadım, sattım vesaire gibi olumlu olumsuz bütün düşüncelerinizi yorumlar bölümüne yazın ki bu bütçesi olanlar, bu cihazları almak isteyenler de sizin yorumlarınızdan da kararında etkili olsun diyelim. Daha önceki listelerimizi gördüyseniz emeğimiz için tabii ki bu videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz, paylaşabilirsiniz ve eğer abone değil de bu video ile bizi görmüşseniz de abone olursanız bizim yaptığımız bütün teknolojik içerikleri de takip etmiş olursunuz diyelim. Yarınki 50.000 üzeri videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.